Evet arkadaşlar, merhabalar. Bir önceki videomuzda, yani ilk videomuzda bu ritimle bir ödev çalışması vererek videomuzu sonlandırmıştık. Sizden ricam, eğer izlediğiniz bu video ilk defa bizimle tanıştığınız videoysa, yani bir önceki videoyu izlemediyseniz mutlaka onu da izleyin. Çünkü orada hem darbuka tutuşuyla ilgili hem de vuruş çalışmalarıyla ilgili, parmak kaslarımızla ilgili bazı anlatımlarda bulunduk. Bunu her videoda malum anlatmamız anlamsız. Şimdi bu dersimizde bu vuruşumuzu da ve diğer vuruşlarımızı da daha renkli hale getirebilmek için şu çalışmayı yapmaya çalışacağız. Bunu öğrenmeye çalışacağız. Bunun için de 3 zamanlı bir ritim kullanacağız. 3 zamanlı eşit vuruşlardan oluşan, eşit 3 vuruştan oluşan bir ritim bu. Buna semai diyoruz biz geleneksel müziğimizde. Uluslararası müzik dilinde vals olarak geçiyor. Hepinizin çokça bildiği ve vurmakta hiç de zorlanmayacağı bir ritimdir bu. Ne yapıyorum? Sağ elimle dümü vurdum. Sol elimle tekleri vurdum. Düm tek tek diyebiliriz yani, değil mi? Düm, tek, tek, düm, tek, tek. Öğrendiğimiz her ritmi farklı versiyonlarla çalabilmeyi becermemiz gerekiyor. Bilgiyi kendimiz keşfettiğimiz zaman emin olun ki hiç unutulmaz. O yüzden sadece ekranda gördüğünüzü ezberlemek yerine kendi kendinize farklı versiyonlarını da oluşturmaya gayret edin. Mesela ne yapabiliriz farklı versiyon deyince? Sağ elle düm vurduktan sonra teki de sağ elle vurup son vuruşu mesela sol elle yapabiliriz. Bakalım. Düm, tek, tek. Evet, bu olabilir mesela. Bu sırada belki dikkatinizi çok fazla çekmiyordur, ben söyleyeyim. Mesela yüzük parmaklarımla vuruyorum şu anda. Şimdi işaret parmaklarımla vuracağım. Bu da bir versiyon değişikliği sayılabilir. Belki vuruş düzeninde bir değişiklik yapmıyoruz ama parmaklarımızı güçlendirmek adına hepsini çalıştırmış oluyoruz sırayla. Farklı mesela sağ elimle işaret parmağımı, sol elimle yüzük vurabilirim. Bu bizim birazcık da beyin fonksiyonlarımızı da çok üst seviyede kullanmamızı sağlayacak bir egzersiz aynı zamanda. Ne yaptığımızı farkında olarak bilerek yapmak çok önemli. Şimdi tekrar en baştakine döndüm. Düm, tek, tek, düm, tek, tek. 3 zamanlı birbirine 3 vuruşun da eşit olduğunu söylemiştik. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Normal saniye gibi düşünebilirsiniz. Hatta saniye hızına yakın şöyle çalalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 değil mi? Saniyeyle aynı hızda olduğumuzu düşünelim şu anda. Şimdi şöyle yapacağız. Bu 3 zamanı 4 zamana çıkaracağız. Nasıl yapacağız yani bunu? Dümü vurup bir saniye daha bekleyeceğim. Yani dümü 1 yerine 2 sayacağım. Yani şöyle yapacağım. 1, 2, 3, 4 yapacağım. Evet. 1, 2, 3, 4. Tabi bu bayağı yavaş olmuş oldu değil mi? O zaman birazcık hızlanalım. 1, 2, 3, 4. Ama saymaya devam ediyorum yine 4'e kadar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Benimle beraber tekrarlamaya çalışın lütfen. Bu video derslerin bazılarına ben de göz atıyorum. Farklı farklı alanlarda, darbuka konusunda da ve başka enstrümanlarla da ilgili eğitim videoları hazırlıyorum. Ve orada fark ediyorum ki sadece bilgiyi aktaran arkadaşlarımız var. Ama defalarca sizin tekrar yapmanıza yardımcı olacak bu tekrarları çok fazla yapan arkadaşımız yok. Ben de açıkçası bunu göz önüne alarak önemsedim ve sizin de beraber çalışabileceğiniz bir video oluşmasına gayret ediyorum. Evet, çalarken biraz konuşmak zor oluyor gerçekten. Biraz daha hızlanalım mı şimdi? 3, 4, rum, ta ta, rum. Düm vururken elimin burada kalmamadığına dikkat edin. Kaldığı zaman zaten ses hemen değişti dikkat ederseniz. Biraz daha hızlandım. Çok hızlı geliyorsa hemen durun. Önemli değil. Tekrar başa alın videoyu. 20 saniye öncesinden tekrar beraber çalalım. Biraz yavaşladık yine. Madem hızlı geldi. Şimdi buna da bir hani versiyon dedik ya, bir değişiklik yapalım. Nasıl yapalım mesela? Hep düm vurmayalım da ikinci düme sıra geldiğinde tekle besleyelim bakalım. Bu ne olacak mı? Nasıl bir şey çıkacak ortaya? Düm, teke, tek, teke. Mesela. Yine sağ elim bazen yüzükle vuruyor, bazen işaretle vuruyorum. Sol elim böyle ikisini de ayrı ayrı vurmuyor açık konuşmak gerekirse. Nasıl yapıyor? Sanki böyle yayından fırlamış bir materyal gibi ya da işte kitabı hani böyle brrrr diye böyle sayfaları bir açarız ya böyle arka arkaya kontrolsüz bir şekilde ama belli bir düzen içerisinde açılıverir sayfalar. Onun gibi yapıyorum yani vuruyorum, arkasından da diğer parmak vuruyor. Sanki düşüyormuş gibi yani. Yani şu şu değil. Tabii çalışarak bunu yapmanız çok önemli. Çünkü bu sizin parmağınızı güçlendirecek. Yani Tabi ayrıca güçlü bir şekilde vurmanıza sakınca yok. Bunun için gayret edin. Zaten bu parmak kaslarınızın gelişmesi için önemli. Ama şu anda ritmin içerisinde çalarken sanki bunu vurduktan sonra bu böyle kendi kendine o yaprak gibi, kitabın yaprakları gibi tık diye arka arkaya düşüyor. At koşusu gibi düşünebilirsiniz. Hani dık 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 gibi yani. At gitti. <laughs> Sonra bunu ne yapacağız? Yine onu da ödev vereceğim. Birinci videonun sonundaki ritmin aynısını çalacağız. Yani düm tek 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 düm tek tek diye durmuştuk ya. O durduğumuz yerde şunu ekleyeceğiz. Hatta videoyu da çok uzatmamak adına ufak ufak o ödev kısmına isterseniz geçelim. Ne yapıyorduk? Şimdi teke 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 arka arkaya düşermiş gibi. Parmaklarım arka arkaya sanki böyle düşermiş gibi. Yani bu düşermiş gibi ifadesi nasıl anlaşılıyor bilmiyorum ama hani diziniz birdenbire boşalıyor da işte dizinizin diz kapağınızın üzerine düşersiniz ya bazen. Yani Allah düşürmesin de bazen oluyor böyle şeyler. İşte bu parmaklar da sanki bunun gibi kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Oynuyorum yani. Hepsinde var, dikkat edersiniz. Evet, şimdi ödev çalışmasına bir dönelim bakalım. Düm tek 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 düm tek tek dediğimiz o uzun yerde en son sol elimle iki tane vuracağım tekeyi. Düm tek tek teke, işte burası. Hop. Hop. Biraz daha yavaş yapalım. Şöyle görebilirim. Teke düm tek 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 düm tek tek teke rum tap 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 rum tap tap rap tap düm. Başka bir yerlere ekledim. Kendim versiyonlar oluşturuyorum yani. Düm tek tek teke düm teke tek teke mesela. Yasak değil yani. Önemli olan ahengi bozmamak. 2, 3, 4. Dördüncü zamanın sonuna koydum yani. Ya da 8. zaman diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'i vuruyorum, evet. Peki 6'yı da vurabilir miyim acaba? Bir deneyelim. 1, 2, ha, eksik saydım. Bir daha deneyelim. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6'ya da çift vurdum. 5, 6. Hop. Yanlış saydık. Önemli değil. Ama yanlış olmasına rağmen dikkat ederseniz ne videoyu kesiyorum ne de darbuka çalmayı kesiyorum. Tekrar geliyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha yavaş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hem 6'ya hem de 5, 6, 7, 8. 6'ya yapmadım bu sefer. 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Zum tata rat tata. Yani bunu yapıyorum. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir şey olmaz. 4'e de koyacağım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yapamadım. Bir daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 6'ya, 7'ye ve 4'e. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi 2'ye de vuruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zaten hep aynı oldu değil mi şimdi? Bakın eksiltince ritim farklı olmaya başladı. Şimdi en sonunda sadece çift vuruyorum. Sadece 8'e çift vuruyorum. Şimdi 6'ya da vuracağım. Şimdi 4'e vuracağım. Şimdi 2'ye de vuruyorum. Böylece hep aynı vuruşları kullanmama rağmen düzeni değiştirerek, yani zamanların yerini değiştirerek, oraya da 2, buraya da tek, yok şimdi bu sefer bunu tek vurayım, bunu çift vurayım derken birdenbire 5 tane, bakayım 1, 2, 3, 4, 4 tane farklı ritim çıkartmış oldum ortaya. Siz bunu çok daha renkli hale getirebilirsiniz. Bu parmak düzenlerinizi de değiştirebilirsiniz. Şimdi son kez sadece 8'de 2 tane, sonra 6'yı da ekleyerek 2 tane, sonra 4'ü de ekleyerek 2 tane, sonra 2'yi de ekleyerek 2 tane vuruş yapıyorum. Yani kaçıncı vuruşları çift yapacağımı söyledim ben şimdi. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8. Sonra 6'ya da çiftleyeceğim. 4'ü de çiftleyeceğim. 2'yi de çift vuruşla ikişer tane vurarak bitireceğim. En azından gayret edeceğim. Buyurun beraber yapalım.
Bu 8. Şimdi 6'yı da ekliyorum. Şimdi 4'ü ekleyeceğim. Şimdi 2'yi de ekliyorum. 1, 2, A ekleyemedim. Şimdi geliyor. 1, 2, 3. Evet. Zaten ritim tamamen değişiyor. Şimdi 2'yi yapmayacağım. 4. Şimdi 4'ü de çıkarıyorum. Şimdi 6'yı çıkarıyorum. Hepsine vuruyorum şu anda da. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 8'e vuruyorum sadece. Evet, bu da yeni ödevimiz olsun. Başka bir videoda da görüşmek üzere. Keyifle ve eğlenceyle çalışmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.